Elmalı rulo kek tarifim için malzemeler: üç adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı süt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir nokta beş su bardağı un. Elmalı harç için altı adet elma, yarım su bardağı şeker, bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay bardağı ceviz, çekilmiş. Üzeri için pudra şekeri. Öncelikle elmalarımızı rendeleyip, pişirip, soğumaya bırakıyoruz. Elmalarımızı soyup rendeleyip üzerine toz şekerini koyup pişirelim. Elma suyunu verip çekene kadar pişirelim. Suyunu çektikten sonra ocaktan alıp tarçın ve cevizini koyup soğumaya bırakalım. Bu arada biz de kekimizi yapalım. Yumurta ve şeker köpürtülene kadar çırpılır. Daha sonra diğer malzemelerini de sırayla koyup karıştıralım. Soğuyan elmamızı tepsiye yağlı kağıt serpip harcımızı eşit şekilde spatula ile yayıyoruz. Sonra da kek harcımızı da aynı şekilde elmalı harcın üzerine yayalım. Sonra da önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş beş derecede yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Piştikten sonra üzerine yağlı kağıt serip ters çeviriyoruz ve sıcakken elmalar iç tarafa gelecek şekilde rulo yapalım. Daha sonra kek soğuyunca üzerine pudra şekeri serpip, dilimleyip, servis edelim ve hazır deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.